Hepsi tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih, bugün sizlerle Minyon Cenneti kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bomba mı ne? Lan oğlum ne yapıyorduk onu bile unuttum da. Arkadaşlar diğer videoda yani en son Mental Hospital 3 bölüm 3'te neden ses olmadığını söyleyeyim. Arkadaşlar benim şu kulaklıklığım yok. Benim mikrofon kulaklık arıza arkadaşlar. O yüzden yani şey yok. Ses yok ama şu an kulaklık arızalı olduğu için oldu. Adı ne? Siz söyleyin. Kulaklıksız çekiyorum. Daha kötü olabilir video. O yüzden kusura bakmayın. Evet, şimdi %78'i hadi lan hadi. Bu oyun internetli mi internetsiz mi onu da bilmiyorum da. Üçüncü yani. Çok güzel. Çok güzel. Üçüncü leveldeyiz. Harika. Abi bu oyun güzel izlenmeler alıyor ama nedense çekiyorum. Çünkü az şey yok da kayhan edinecekmişik. Şimdi kayhan yapma şeyin var mı onlar? Yok abi. En son bunları yapmışık da bayağı gelişmişiz ha. Bir oynamışım oyunu. Nerede ya? Ne diyorsun abi sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Görevimi aldım senden. Görevimi aldım. Onu da bilmiyorum zaten. Neyse. Peki. Milletin ayak hizmetkarı olduk lan. Hizmetkar. Tamam yapabiliriz. Tamam, kaç tane yap diyordu lan bana. Tamam yapabiliriz. Şuradan dur. Şuradan bir şey yapayım. Abi bu arada 20, 25 ve 26. abonelerimize teşekkür ediyorum. Yani kim abone olduysa biliyorum da. Birincisi Vlogger Süren. Vlogger Süren. Yani arkadaşız onunla. Kanalını da hatta tanıttı. Ben onun kanallarını tanıtır mıyım? Tanıtırım tabii ki de. Allah razı olsun ya, kanalımı tanıttı. Kaç yıl şeyle uğraşıyorum. Neyse. Ne diyorsun abi sen? Pil, ne diyorsun kanka? Kanka dedim bir tane. Tamam kanka dur ya. Kankam. Kanka yapıyoruz ya. Kaç dakika? 4 dakika oha. 4 dakika artık bekleyeceğimize. Şu yan görevleri alalım. Gel lan kaptan. Noel Baba. Satmak ister misin? Bir düşünmem lazım. Hayır.
Bir düşünmem. Valla ne yaptığımı bilmiyorum. Ne yapayım? Süper bir snowboard rampası yaparak kankalarını bu Noel'de Noel'de doyasıyla eğlenmeni istiyor. Lan oğlum Noel geçti lan. Noel. Ha, bitmiş. Dur bitti diye buna. Kayhay istiyor. Allah'ım. Evet lan, kar olmazsa da olur lan. Biz kendi karımızı yaratırız lan. Ama bir sıkıntı var. Tamam abi, biraz süre gel. Ne diyorsun sen? 3 dakika kalmış. Bitir abi, ne yapak? Onayla diyorum. Tabii ki de onayla. Ha, geç. Lan ben bu oyunu hiç beceremiyordum da dur. İki tane. Topla bunları. Köpeğinin yanına git. Şuradan bir şeyler iste. Bu arada ben video kasması için bir şey yapıyordum da onu da unuttum. Kanka edindik. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, bir bakalım yapmadı. Olmuş. Parti yapmak istiyorum. Parti zamanı. Hadi 300 500. Ay ay hadi hadi. Başla abi başla. Hiç geçmem partileri. Hadi lan. Uhu. Ya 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 ya. İlham gel. Hayır, yanlışlıkla geçtim ulan. Yanlışlıkla geçtim. Neyse. Tamam, görünüşe bakılırsa soğanın kutlama istasyonunu talep etmek istiyor. He. Yer açın. Tamam. İstediklerini getiririz de şu Noel kılıklı. Kar olmazsa da olduk lan. Kar olmazsa da oldu. Aa! Kar olmadı. Kar olmuyor. İşte lan oğlum, bu sıcakta kar mı olur lan? Sizin orası çok sıcak lan. Sizin memleket çok sıcak. Noel milyon. Şşş, sana diyor. Nereden çıkıyoruz lan? Ay. Neyse. Yippi. Ama oğlum ödülleri geç veriyorsunuz ya. Neyse Pil amcadan görevler. Pil dostum kanka. Ya oğlum. Böyle baba yaşlanacaksın ya, neyse. Kardeşini iyi kotardın. Kotarmak ne lan? Bir partisi vermelisin. Vereceğiz abi. Parti malzemesini almak ve parti puanını işleme istasyonunu kontrol et tabii ki ya. <coughs> Alacağım mı, ne yapacağım lan seni? Ha, şuradan bir şeyler yapacağım. Dur şuradan şunu yapalım. İstediklerimizi yerine getirerek. Tamam, istediklerimizi yerine getir. Yok ya, ondan şey yapardık. Evet.
Bu ne? Tamam yayına getirdik, ne yapacak işte. Ödedim. Tebrikler işte Allah Allah. Tamam. Şuna gel. Minyonlar sadece 3 şeye ihtiyacı vardır. Soluyabilecekleri hava, içebilecekleri su ve patlayacakları bomba. Oo, patlatacakları bomba. Adada ve hava ve adadan hava ve su bol, biraz daha bomba yapmaya ne dersin? Güzel olur lan.
Hello.
Ne? Brrrr. Tamam abi durun. Oğlum el bombası için bunlar mı lazım? Öf. Öf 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 öf. Öf öf öf. Şundan iki kişi çalışsın. 3 kişi hazır. Şundan da çalışın abi. Boş durmak yok. Dur bir iş. Gel bakalım sen. Gel. Tamam. El bombası için gerekli malzemeler oluyor abi, oluyor. Sana da yetermiş de neyse. Neyse 4 tane şey yapabiliriz. Onlara bakalım. Bunlara. Oğlum ben bu oyunu bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. Bazı Noel'de jambon çok sever. Boş versene onunla aç timsahları besle. Hadi gidip balıkçılığını surat. Ay balık. Balık tutmayı severim.
Hello.
Balıkçılığını bir Sabihi'den. Kar yok zaten. Tamam. İzleyeceğiz hadi. Hazır olun. Biz mi yapıyoruz lan çocuklar? Unuttum lan ne yap. Aa, biz yapıyormuş. Hop. Hop. Aa. Arkadaşlar bu arada Vlogger Süren sen de arkadaş mı diye soracak olursanız arkadaş abi arkadaş. Arkadaş. Aramızda sadece biraz yaş farkı var. O kadar. Arkadaşım Vlogger Süren'le. Hey, lan lan dayak yiye yiye gittik ya. Bu ne ya? Neyse 180 tane.
Güzel mi herhalde? Kazandık. 19 oldu. Yok 20 oldu. Saymayı bilmiyorum. Evet. Yeah. Ya oyun oynarken çok eğleniyorum ya. Ne diyorsun sen? Gene pazarlık yapacaksın. Satmıyorum abi. Satmıyorum. Yürü git. Yürü. Sen ne diyorsun peki kardeşim? Kardeşim ne diyorsun?
Hello.
Lan 12. Yok ki. Yok ki. Onu tik yazıyor lan. Ne tiki lan, ne tiki. Dur dur. Karın ağrını anladım. Dur lan dur. Bir tane şundan ya. Bir tane. Dur dur. Aa. Siyah fabrikasından şunu yapak. Tamam. Şu bizim Pihil'in görevi var. Tamam, onu da yapıyoruz. Biraz sabret. Ananın karnından kaç ay durdun? Onu da bilmiyorum. Ama sadece değerlendirmekte kalmıyor. Sana parti puanı da kazandırıyor. Puanlar birlikte bir sonraki süsleme için biraz bambu topla. Bambu.
Hello.
Tamam yaparız. Şimdi bir tane bambu yok. Bir tane mi? Neyse birkaç tane bambu ediniriz. Tamam abi. Büyütelim de. Birkaç bambu ediniriz dedim ya. Bambu edindik bile ne? İyi. Şey oynayacaktık doğru. Bir de şu. Yer lan lan. Abi sıkıntımız var mı? Var. Şöyle. Dur. Yani yer sıkıntımız acayip var bu oyunda. Sen şunu al. Bir kere bunu. Lan dur dur. Tamam 7. seviye açılırsa. Gel sen sıkılmışsın. Oyna bakayım şununla. 4 dakikada oynuyor. İyi 4 dakika oynama süresi tanıyor size. Kardeş. Bir tane yapmamız lazımmış. Tamam yaparız. Sıkıntı yok. Nerede o? Sıkıntı yok. Bakayım. 1, 2. Geçer 1 2. Topluyor da ne yapak? İki kişi. Lan. Oha. Lan gel. Evet.
Gel. Ne diyorsun Pili kardeş? Tamam. Buradan bizim el bombaya bak doğru. İyi fikir. Tamam. Gel nereye ya? Hadi ya. Öf. Kulaksız da video çekince bir tuhaf oldum ha. Abi dur. Heh, tamam. Ne diyorsun ya, yürü git. Ben bombama bakacağım. Yok oraya bomba değil özür. Eğlence merkeziymiş. Ha. Bomba hazır mı kardeş? İyi. Dur bekleyek. Dur şurada 15. Neyse. Biraz da şey yaparız da. Bu ne ya? Bura nere? Karımın hiç uğraşamamış. Hiç uğraşamam da şunla. Bomba oldu. Bak bomba gibi patlatacağım şimdi bunları. Gel bakayım sen. Pil. Gel senin önüne. İki tane mi lazımmış? İki tane var bombası. Ay fake. Ay fake attılar bana. Dur abi dur. Ay fake atıldım. Zaten bir tane Hindistan cevizi eksikmiş. Bunu bir dakikada yapıyor. Sen ne istemiştin? Tamam sen de iki tane ben bunu alacaksın. Aa. Toplamadınız mı? Yok bunlar hala topluyor. Ne yapak? Sen gel bana. Sen bununla oyna. Bakayım sen bitirdin mi işini? Kaç dakika oynama süren varmış? 2 dakika. İyi, 2 dakika daha oynasan. Ne yapabilirim? Acaba? Zaten bir dakikada o toplanır. Şu beceriksizler şansın. Bir kişi daha gelmedi. 15 dakika oldu da. Hadi lan kaç saniye. Oo. Topla abi topla. Tamam. Neredeydi o? Şuydu değil mi? Şunun görevindeydi o herhalde.
Hello.
Yok. Onun görevinde değil özür. Şu aynı Noel Baba. Noel Minyon özür. Gel lan. Hı, elendik. Oğlum ne? Bir de ünlü mi yok? Dur lan. Oğlum bende akıl kalmamıştı. Çık oradan. Çık.
Dur ya dur. Sen kasma. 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 Gel sana iki tane daha ver. Sen de sen kalk. Senden zaten yapacağım bir tane daha. 2 dakika ol sende. Şunu yapar. Oh be. Şunu gerek. Sen bomban hazır oluyor. Hazır oluyor sen bomban. Neyle? 2 dakika bekle ya. 2 dakika sabret lan. Sen ne pazarlıyorsun? Bak satmak isterim ne oldu? Yok ya. Gel. Dur satmak isterim. Bir tane Hindistan cevizi var. Şuradan XP aldım mı? Ne diyorsun abi? Tamam. Dur yapabilir miyiz? Yükseltebilir miyim ki koyayım? Daha bir şey var. Daha yükseltmek için çok şey var. Onun şey nerede? 10 dakika. Şunun yeni görevine bakacağım. Noel neşesini paylaşmanın tek yolu süslemeler değil. Parti vermeye ne dersin? Kutlama istasyonunda bir sonraki partiye hazırlık yap. Bu partiye de hazırlık yapalım. Peki. Parti eşyası. Lan ya. Dur ya. Lan ben ne yaptım az önce? Dur. Abi senin gibi çocuğum ben. Onayla tabii onayla. 4. Onayla. Onayla. Hasbin. Bunları kullanmayayım diyorum. Oh ya. Baktım. Baktım nerede ki? Ya dur ya Noel Baba ya. Noel'in de başlayacağım senin. Ödülümü istiyorum Pihil. Onun için. Bu ödül için var ya. Hemen deme. Yaptık. Ödülümüz vermedi şerefsiz. Ay sen gülme bir daha. Sen de ölme bir daha.
Tamam, birinci adım tamamladı. İyi oldu da şunu da yapak da. İşte olay lojistik. Başka var mı? Yok. Tamam. Size şu P'nin yeni görevini alak. Bir tane istek mi getirsek yapsak? Neyse, bu görevi alalım. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. Zaten 19.30'muş. Yetip de artacak kadar bomban var. Yani şimdilik ama daha fazla parti puan almak için hiçbir zaman göz çıkaramaz. Daha fazla puan toplamak için kutlama istasyonuna geri dön. Ya ne kutlama istasyonuymuş, dur ya. Dur ya. Dur şunu büyütmeyelim. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ha o 25 ve 26. abonelere tekrar teşekkür ederim.